Herkese merhaba. Bu videomda sizlere kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı kadar çok bilinmese de aslında çok yüksek tazminatların alınmasını sağlayan önemli bir müesseseden, işe iade davalarından bahsedeceğim. Öncelikle bir işveren işçisini dilediği gibi kafasına göre işten çıkartabilir mi? Hangi şartlarda bir işçi işe iade davası açabilir? Bunlardan konuşalım. Bir iş yerinde otuz veya daha fazla işçinin çalışması durumunda işçinin bir işe iade davası açabilme ihtimalinden bahsederiz. İş güvencesi başlar çünkü. otuz veya daha fazla işçinin çalıştığı iş yerinde belirsiz süreli olarak çalışan işçi eğer en az altı aylık bir kıdeme sahipse işe iade davaları açabilir. Şimdi burada öyle işverenin kafasına göre çıkartması durumunda çok ciddi sonuçlara gidiyoruz. altı aylık kıdem yeraltı işlerinde çalışan işçilerde aranmıyor. Daha ağır şartlarda çalıştıkları, çalıştıkları için. İş kanununa ya da basın iş kanununa tabi çalışan işçilerde böyle bir iş güvencesi söz konusu. Türk Borçlar Kanunu kapsamında hizmet veren kişiler bu güvenceden faydalanamamakta. Bunun yanında belirsiz süreli bir iş sözleşmesi dedik. Bazen şunu görüyoruz sektörlerde. İşverenler işçilerin belli alacaklardan mahrum kalabilmesi için sürekli olarak belirli süreli iş sözleşmesi yapıyor, yapmakta. Fakat bir bakıyorsunuz aslında bu bir belirsiz süreli iş sözleşmesi. Her sene yeniliyor bir şekilde fakat objektif bir sebep yok bunun belirli süreli olabilmesi için. İşte bu durumlarda e, aslında burada Yargıtay belirsiz süreli iş sözleşmesinin olduğundan bahsediyor. Bu şekilde olduğu zaman da işe iade davaları açabiliyor işçiler. Bunun yanında altı aylık kıdem için fiilen işe başladığı tarih önemli. Yani çoğu zaman da böyle olabilir. İşte şu tarihte başladım ama sigortam şu zaman başladı. Hiçbir önemi yok. Esasen fiilen ne zaman çalışılmaya başlandıysa o tarihten itibaren görüyoruz. Ve yine deneme süreleri de bu sürelerden sayılacaktır. altı aylık kıdemde sayacağız. İşveren vekilleriyle alakalı bir durum var. Önemli bir durum. Şimdi işveren vekili kimdir? İş yerini işveren adına sevk ve idare eden kişiler. Eğer bir işveren vekili, hepsi değil ama, eğer bir işveren vekili iş yerini sevk ve idare ediyorsa ve bunun yanında işçilerin alımı, işçilerin çıkartımıyla alakalı mutlak bir hakimiyeti, iradesi söz konusu olabiliyorsa bu işveren vekilleri işe iade davası açamıyor.
Çok ciddi mutlak yetkileri var çünkü. Kendisi için işe iade davası açamıyor. Burada da insan kaynakları müdürü için bir şüphe düşüyor insana. Acaba insan kaynakları müdürü işe iade davası açabilir mi? Çünkü işçilerin işe alımı ve işten çıkarımı konusunda yetkililer. Burada da bakıyoruz, İnsan kaynakları müdürü iş yerini bütünüyle sevk ve idare etmiyor. Dolayısıyla da sadece işe alım ve işten çıkarım şeklindeki yetki onların işe iade davası açmasına engel bir durum olmayacaktır. Bunun yanında acaba ne yapılabilir? Yani işten çıkartıldı, fesih bildirimi işçiye geldi. İşçi bir ay içerisinde işe iade için başvurusunu yapmak zorunda. Şimdi arabuluculuk müessesesi geldiği için bir ay içerisinde bildirimin yapıldığı tarihten derhal arabulucuya gidecek ve işe iade talebinde bulunacak. Şimdi burada bir hata yapılıyor. İşe iade talebinde bulunurken işçi o formu doldururken kıdemini de, ihbarını da, bilmem diğer alacaklarını da hepsini yazıyor. Hayır. Burada senin iraden işe geri dönmek. Tutup da kıdemini, ihbarını almak başka bir durum. Burada sen yapılan fesih işlemini kabul etmiyorsun. Dolayısıyla da kıdem ihbar bir kenara bırakıyorsun ve işe iade talebinde, samimi şekilde işe iade talebinde bulunuyorsun. Toplantı günü geldi, çattı, taraflar bir araya geldi, konuşuluyor. İşçi ya da işveren, işçi vekili diyor ki işe geri dönmek istiyor. Bu fesin böyle böyle sebeplerle geçersiz olduğunu düşünüyor. Hani kafanıza göre e, fesih yapamazsınız gibi. Şimdi bu toplantıda evet kabul olabilir ve işçi gerçekten işe geri dönebilir. Ya da işveren bunları göze almıştır. Birazdan anlatacağım tazminatları ödemeyi kabul edebilir. Tamam der, sen dava açma, şu tazminatlarını ödeyelim. Bakın kıdem ihbar değil, işe almama tazminatı. Tamam ödeyelim, konuyu kapatalım diyebilir. Ya da arabuluculuk toplantısından işçi her türlü eli boş dönebilir. Hiçbir şey olmaz, olumlu bir sonuç gelmez, dava açması lazım. Ne zamana kadar? Süreler çok önemli. Bir ay içinde arabuluculuğu, arabuluculuğa başvurdu. Arabuluculuk son tutanağının düzenli, düzenlendiği tarihten itibaren iki hafta içinde de işe iade davası açması gerekiyor. Şimdi işe iade davasını açtığı zaman şu şekilde açılıyor. Başvurdum, işe iademi istiyorum. Fakat eğer bu karara rağmen işveren beni işe almakta diretirse, almıyorum, yani hakim de dese almıyorum derse, o zaman benim dört aya kadar boşta geçen süremi ve bunun yanında en az dört ay, en fazla sekiz aylık ücret alacağım kadar tazminatı bana ödemek zorundasın diyor. Bakın çok önemli. dört aya kadar boşta geçen süre. Neden burada aslında dört ay var onu söyleyelim. İşe iade davaları daha hızlı çözülür diye kanun düzenlemiş. Fakat ne yazık ki gayet aynen yani zor, uzun sürebiliyor.
dört aya kadar hani bu davayı çözeriz. Kanunun mantığını söylüyorum. dört aya kadar çözülür. E, o sırada da işçi boşta geziyor ya. Boşta geç, geçtiği süre içerisinde işte o dört aylık ücret olarak al sen hani maaş almış gibi olursun falan gibi bir tazmin. Bunun yanında dört ayla sekiz ay arasında bir de işe almama tazminatı. Ki burada yani yüksek bedeller oluyor gördüğünüz gibi. En az dört ay, en fazla sekiz ay. Burada da işte işçinin kıdemine göre, böyle hakimin takdirine göre verilen miktarlar söz konusu. Bu miktarlar önemli. Bunun yanında işe iade sonucu çıktığı zaman işçinin işverene başvurması önemli. on gün içerisinde gidip işverene başvuracak. Geliyorum, hazırım buraya gelmeye diye. Ee, oldukça önemli süreler söz konusu. Kaçırılmaması gerekiyor. İşe iade davaları bu anlamda bir işçiyi kıdem tazminatı ya da ihbar tazminatı almış gibi, hatta bazen daha fazla mutlu edebiliyor. Ee, önemlidir, kaçırılmaması gerekiyor. Bu yüzden bu şekilde bir video hazırlamak istedim.